Elektron ilgisiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birinci yargı, gaz halindeki bir atomun bir elektron kazanması sırasındaki enerji değişimidir. Evet, birinci yargımız arkadaşlar doğru. Tam olarak tanımı bu şekilde. Mesela X atomu, gaz olan X atomu bir elektron alsın ve X eksi 1 iyonuna dönüşecektir. Bu dönüşme sırasında arkadaşlar bir ısı açığa çıkar. Isı açığa çıkar diyorum çünkü genellikle elektron ilgisi arkadaşlar egzotermik olarak gerçekleşir. Tabi her zaman değil. Bazı elementlerin elektron ilgileri endotermik olarak gerçekleşir. Burada enerji değişimidir demesi doğru bir ifade. Gelelim ikinci yargıya. Atomun elektron kazanması sırasında açığa çıkan enerji ne kadar fazla ise elektron ilgisi o kadar fazladır. Evet, doğru bir orantı vardır. Yani ne kadar elektron alması sırasında arkadaşlar enerji açığa çıkıyorsa o atomun elektron ilgisi de o kadar büyük olacaktır. İkinci yargı da doğru. Periyodik cetvelde aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe elektron ilgisi genellikle azalır. Evet, bu da doğru bir ifade. Elektron ilgisi arkadaşlar çapla ters orantılı. Yani yukarıdan aşağı doğru inildikçe aynı grupta çap artar. Elektron ilgisi ise genellikle azalır. Şunu da ifade edeyim. Periyodik cetvelin elektron ilgisine sahip en büyük elementi arkadaşlar klor elementidir. Bunu da sizlerle paylaşmış olayım. Dolayısıyla cevabımız 1, 2, 3 Edirne olmalıdır. Sürtünmesiz pistonlu kapalı bir kapta bulunan ideal X gazının hacmini 3 katına çıkarmak için aşağıdaki değişimlerden hangileri birlikte uygulanabilir? Sürtünmesiz pistonlu kap demek sabit basınçlı kap demektir. İdeal X gazından bahsedilmiş. Dolayısıyla ideal gaz denklemini yazmamız lazım. Bu denklemde basınç sabit, R de zaten gaz sabiti. Değişkenler arkadaşlar V eşittir N çarpı T oluyor. Şimdi gazın hacmini 3 katına çıkartmak istiyoruz. Dolayısıyla 3V yazacağım. Yani ben mol ve mutlak sıcaklıkla ilgili bir takım değişiklikler yapmam lazım ki gazın hacmini 3 katına çıksın. Hemen A seçeneğiyle başlıyorum. Gaz miktarını yarıya düşürmek, yani N bölü 2 olarak yazacağız. Mutlak sıcaklığı da 2 katına çıkartmak. Arkadaşlar burada bu işlemleri yaptığımız zaman gazın hacmi değişmemiş olur. Yani A seçeneğini eliyoruz. Gelelim B'ye. Gaz miktarını 2 katına çıkartmak, mutlak sıcaklığı da 3 katına çıkartmak. Bu işlemi yaptığımız zaman kabın hacmi ya da gazın hacmi arkadaşlar 6 katına çıkar. Dolayısıyla B seçeneği de yanlış. Gaz miktarını 2 katına çıkartmak, mutlak sıcaklığına 1,5 katına çıkartmak. Bu işlemi yaptığımız zaman arkadaşlar kabın hacmi 3 katına çıkacaktır. Yani cevabımız C olmalıdır. Diğerlerini de yapalım isterseniz. Gaz miktarını 3 katına çıkartmak. Burada da mutlak sıcaklığı da 2 katına çıkartıyorum. Yine aynı şekilde kabın hacmi ya da gazın hacmi 6 katına çıkacaktır. D'yi delemiş olduk. Gaz miktarını 3 katına çıkartmak, mutlak sıcaklığı da yarıya düşürmek. Burada da arkadaşlar yaptığımız zaman kabın hacmi buradan baktığımız zaman 3V bölü 2 olacaktır. Yani 1,5 katına çıkıyor. E seçeneğimizin de yanlış olduğu anlaşılıyor. Demek dediğim gibi cevabımız C olmalıdır.
Evet, bu sorumuzda metil alkol ve sudan oluşan bir karışımda 9,6 gram metil alkol bulunmaktadır. Metil alkolün mol kesri 0,6 olduğuna göre karışımdaki su kaç gramdır? İlk olarak metil alkolün kütlesini kullanaraktan molüne geçmemiz lazım. Buradan N eşittir M bölü MA'yı uyguluyoruz. Kütlesi 9,6, MA'sı 32 burada verilmiş. Dolayısıyla metil alkolün molü arkadaşlar 0,3 mol olacaktır. Bir de bize arkadaşlar metil alkolün mol kesri verilmiş 0,6 olarak. Burada nasıl yapıyoruz? Metil alkolün molünü karışımdaki toplam mole oranlarsak metil alkolün mol kesrine ulaşmış oluruz. Metil alkolün molünü 0,3 olarak bulmuştum. Dolayısıyla buradaki toplam mol arkadaşlar 0,5 olarak çıkacaktır. Buradaki toplam mol 0,5, metil alkolün molü de 0,3. Biz bunun farkını alırsak karışımdaki suyun arkadaşlar molüne ulaşmış oluruz. Buradan da kütlesine geçeriz. N eşittir M bölü MA'dan. Suyun molü 0,2, MA'sı 18. Buradan da arkadaşlar suyun kütlesine 3,6 gram olarak hesaplamış oluruz. Cevabımız Edirne olur. Yukarıda bazı tepkime denklemleri ile bu tepkimelere ait standart entalpi değişimleri delta H1, delta H2 verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Her iki tepkimede de girenlerin potansiyel enerjilerinin toplamı ürünlerinkinden büyüktür. Bakıldığı zaman her iki tepkimede entalpi değişimi sıfırdan küçük, yani egzotermik olarak gerçekleşiyor. Dolayısıyla burada girenlerin toplam potansiyel enerjisi her iki tepkimede de ürünlerin toplam potansiyel enerjisinden büyük olmalıdır. Yani birinci yargı doğru. Her iki tepkimenin de entalpileri H2O'nun farklı fiziksel hallerinin molar oluşma entalpileridir. Bakınız, iki tepkimede de oluşan bileşik 1 mol ve bu bileşiklerin fiziksel halleri farklı. Dolayısıyla buradaki kararlı elementlerinden oluşan 1 mol bileşiklerin entalpi değişimleri arkadaşlar tepkimenin entalpi değişimi bileşiğin standart molar oluşum entalpisine eşittir. Yani şu kuralı uyguluyoruz. Kararlı element eğer 1 mol bileşiği oluşturuyorsa bu tepkinin entalpi değişimi bileşiğin molar oluşum entalpisine eşit demektir. Burada da bu kural geçerli. Her iki tepkimede de 1 mol bileşik kararlı elementlerinden oluşmuş. Dolayısıyla tepkinin entalpi değişimleri burada verilen H2O'nun farklı fiziksel hallerinin molar oluşum entalpileridir. Yani ikinci yargıda doğru. Gelelim üçüncü yargıya. Delta H1'in mutlak değeri delta H2'ninkinden büyüktür. Egzotermik gerçekleşen tepkimelerde arkadaşlar gaz fazındaki aynı maddenin gaz fazındaki entalpi değişimi sıvı fazındaki maddenin entalpi değişiminden fazla oluyor. Mesela burada H2O gazın entalpi değişimi, yani oluşum entalpisi Diyelim ki eksi 286 kilojül olsun. Sıvı fazının entalpi değişimi de eksi 292 kilojül olsun. Bakınız bunları mutlak değer içerisine aldığımız zaman sıvı fazın yani delta H1'in arkadaşlar mutlak değeri daha büyük olacaktır. Çünkü pozitif olarak düşünecek olursak 292 büyüktür. 286 çıkacaktır. Yani 3. yargıda doğru. Cevabımız 1, 2, 3 Edirne olmalıdır. Yukarıda denklemi verilen tepkime T anında dengedeyken uygulanan bir işlem sonucu T1 anında yeniden dengeye gelene kadar karbondioksit gazı derişiminin zamanla değişimi grafikteki gibidir. Buna göre denge anında sisteme işlemlerinden hangileri ayrı ayrı uygulanmış olabilir? Katı miktarı değişiminin gaz hacmini değiştirmediği kabul edilecek. Bakınız denge tepkimesine derişimler türünden denge sabitini, denge bağıntısını yazmak gerekirse tek bir madde cinsinden yazıldığını anlıyoruz. Yani Kc karbondioksit gazının derişimine eşittir. Eğer denge tepkimesi sadece bir madde cinsinden yazılıyorsa denge bağıntısı arkadaşlar, sıcaklık dışında sisteme yapılan hiçbir etki dengedeki maddenin derişimini değiştirmeyecektir. İlk önce okuyalım bu önemli bilgiyi verdikten sonra. Kaba aynı sıcaklıkta karbondioksit gazı eklemek. Bakalım arkadaşlar nasıl bir etkisi var. Karbondioksit gazı eklenince doğrudan karbondioksit gazının derişimi artar. Derişim arttığı için denge bozulur. Bunu arkadaşlar azaltmak için sistem girenler yönüne doğru ilerler. Tabi burada arkadaşlar tek bir madde olduğu için denge bağıntısında tamamıyla ilk noktaya gelecektir. Yani ilave edilen karbondioksit gazını arkadaşlar tamamını girenlere dönüştürerekten ilk başlangıç noktasına gelmiş olur. Derişim değişmemiştir. Birincisi doğru. Kabın aynı sıcaklıkta hacmini küçültmek. Hacim azalırsa biliyorsunuz kaptaki bulunan maddelerin molar derişimleri artar. Burada gaz fazında sadece karbondioksit gazı var. Dolayısıyla karbondioksit gazının birden derişimi artmış olur. Bu şekilde. Yine aynı şekilde arkadaşlar girenler yönüne kayar. Tekrar başlangıç noktasına gelir. Yani sonuç olarak karbondioksit gazının derişimi değişmemiş olur. İkinci yargıda doğru. Kaba aynı sıcaklıkta magnezyum oksit katısı eklemek. Dikkat edin, bu katı denge bağıntısında bir kere yer almıyor. Katının denge etkisi yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla karbondioksit gazının derişimini değiştirmez, etki etmez. Üçüncü yargı yanlış. Demek ki cevabımız 1-2 C seçeneği olacaktır. Tek adımda gerçekleşen yukarıdaki tepkime sonucu oluşan hidrojen gazının mol sayısının zamana bağlı değişim grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre başlangıçta 1 numaralı eğri ile gösterilen değişim işlemlerinden hangilerinin ayrı ayrı uygulanmasıyla 2 numaralı eğri gösterilebilir? Bakınız grafiğe, burada oluşan her iki eğride de oluşan hidrojen gazının mol sayıları eşit. Yalnız 2 numaralı eğride oluşan aynı miktarda oluşan hidrojen gazı Daha kısa sürede oluşmuş. Dolayısıyla 2 numaralı eğrideki arkadaşlar tepkime hızının daha fazla olduğu anlaşılıyor. Peki tepkime hızını etki eden faktörler arasında verilen yargıları bir inceleyelim. İlk yargıda çinko metalini toz haline getirmek. Eğer biz çinko metalini toz haline getirirsek temas yüzeyini arttırmış. Dolayısıyla tepkimenin hızını ve hız sabitini arttırmış oluruz. Yani 1 numaralı eğriden 2 numaralı eğriye dönüşüm yapmış sağlarız. Birincisi doğru. Sıcaklığı arttırmak da aynı şekilde arkadaşlar tepkimenin hızını ve hız sabitini arttırır. 2 numaralı yargı da doğru. Tepkime kabına aynı sıcaklıkta saf su eklemek. Bakınız burada tepkimenin hız bağıntısını yazarsak girenlere göre çinko metali katı sadece sodyum hidroksitin sulu çözeltisinin derişimini yazacağız. Kat sayısı 2 olduğu için karesi olarak yazarız. Su eklemek demek hacmi arttırmak demektir. Bu arada bu da molar derişimle ters orantılı olduğu için molar derişim de azalacaktır. Yani sodyum hidroksit sulu çözeltisinin molar derişimi azalır. Bu da arkadaşlar tepkimenin hızını azaltıcı bir etmendir. Tepkimenin hızı azalırsa arkadaşlar hidrojen gazının oluşma süresi uzayacaktır. Burada kısalmasından bahsedilmiş grafikte. Dolayısıyla üçüncü bilgi yanlış olur. Cevabımız 1, 2 C seçeneğidir. Yukarıda farklı sıcaklıklardaki hidroksit ve hidrojen iyonları molar derişimlerinin birbirine bağlı değişim grafiği verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Evet, birinci yargıyla başlayalım. T2 sıcaklığı 25 santigrat dereceden büyüktür. X eşittir 10 üzeri eksi 7 mol bölü litredir. A noktasındaki çözeltinin pH değeri 7'dir. Bakınız grafikte X noktası verilmemiş. Tam olarak arkadaşlar X noktası A noktasının karşısındaki hidroksit iyonlarının molar derişimini gösteren yerdir. Tam olarak şurası. Evet, şimdi sorumuzu çözelim. Birinci yargıdan başlıyorum. T2 sıcaklığı 25 santigrat dereceden büyüktür. Bakınız iki farklı sıcaklık, iki farklı eğri. T1 sıcaklığındaki A noktasındaki hidrojen iyonlarının molar derişimi 10 üzeri eksi 7 molar olarak verilmiş. Biliyorsunuz ki 10 üzeri eksi 7 molar değeri sadece standart koşullarda hesaplanır. Yani 25 derecede hesaplanır. Dolayısıyla hidroksit iyonlarının molar derişimi de arkadaşlar 10 üzeri eksi 7 molar olur. Çünkü bu iki derişimin çarpımı bize K suyu verecektir. Onun da sayısal değeri 1 çarpı 10 üzeri eksi 14'tür arkadaşlar. Yani buradaki arkadaşlar X yerini aslında bulmuş olduk. Dikkat ederseniz X birinci eğride A noktasının hidroksit iyonlarının molar derişimini göstermektedir. Onu da ispatladık. X eşittir 10 üzeri eksi 7 molardır. İkinci yargı doğru. Üçüncü yargı A noktasındaki çözeltinin pH değeri 7'dir. Burada zaten hidrojen iyonlarının molar derişimi bize verilmiş. pH da eksi logaritması alınınca hidrojen iyonlarının derişimi buradan da 7'ye ulaşacağız. Yani üçüncü yargı da doğru. Aslında ilk olarak birinci yargıyı çözeyim derken 2 ve 3'ü çözmüş oldum. Gelelim isterseniz birinci yargıya. Bu şekilde daha isabetli oldu arkadaşlar.
Şimdi bir kere T1 sıcaklığı 25 derece olduğunu söyledik. Gelelim T2 sıcaklığına. Onu da B noktasından ele alalım. B noktasında sevgili gençler baktığınız zaman hidrojen iyonlarının molar derişimi 10 üzeri eksi 3 molar. Hidroksit iyonlarının molar derişimi X noktası yani 10 üzeri eksi 7 molardır. Dolayısıyla hidrojen ve hidroksit iyonlarının molar derişimlerinin çarpımı 10 üzeri eksi 10 oluyor. Bu da bize K su değerini verecektir. Bakınız 25 derecede K su değeri 10 üzeri eksi 14'tür. Burada 10 üzeri eksi 10 olmuş. Biliyorsunuz ki suyun otoiyonizasyonu endotermik gerçekleşiyor. Yani ısı alarak gerçekleşiyor. Dikkat ederseniz buradaki K su değeri 10 üzeri eksi 14'ten 10 üzeri eksi 10'a çıkmış. Yani K değeri artmış. Endotermik tepkimelerde K'nın artması arkadaşlar sıcaklık artışına bağlıdır. Dolayısıyla buradaki T2 sıcaklığı 25 dereceden büyük olmalıdır. Yani birinci yargımız doğru. Cevabımız 1, 2, 3 Edirne olmalıdır. Yukarıda verilen dengedeki tepkime denklemi ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Evet, bir katı görünüyor. İyonik bir katı, suda az çözünen bir iyonik katı. Çözünme çökelme dengesi mevcut. Yani katısıyla dengede olan bir doygun çözeltiden bahsediyoruz. İlk yargıyı okumak istiyorum. Aynı sıcaklıkta X, Y katısı eklenirse çözeltideki X ve Y iyonlarının derişimi artar. Bakın kabın dibinde katısıyla dengede olan bir doygun çözelti mevcut. Siz bu kabın içerisine aynı katıdan, çözünen katıdan bir miktar daha eklerseniz dolayısıyla herhangi bir çözünme gerçekleşmeyecektir. Yani iyon derişiminde bir artış söz konusu olamaz. Doğrudan XY katısı eklediğimiz arkadaşlar suda çözünen katı direkt kabın dibine çökelek olarak gidecektir. Dolayısıyla birinci yargı yanlış olmalıdır. İkiye bakalım. Sıcaklık düşürüldüğünde denge maksimum düzensizlik eğilimin desteklediği yöne doğru bozulur. Maksimum düzensizlik eğilimi arkadaşlar gördüğünüz gibi ürünler tarafındaki suda çözünen iyonlar tarafına doğru olur. Bakınız burada bize sıcaklığın düşürüldüğünden bahsedilmiş. Tepkimemizin endotermik olduğundan bahsetmiştim. Dolayısıyla ısı girenler tarafına doğru olur. Sıcaklık azaltıldığı zaman dengemiz bozulacaktır. Peki burada azalan sıcaklığı artırmak için denge sistemi arkadaşlar ısının yazıldığı tarafın doğru kayması gerekir. Yani girenler yönüne. Bu da maksimum düzensizlik eğilimin tersi yönü olur. Girenler yönü katının olduğu taraf. Dolayısıyla ikinci yargıda yanlış olacaktır. Üçüncü yargıya bakıyorum. Sıcaklık artırıldığında XY katısının sudaki çözünürlüğü artar. Arkadaşlar bu tepkime, bu denge tepkimesi endotermik olarak gerçekleşiyor. Yani sıcaklık arttıkça çözünürlüğün arttığı bir tepkimelerdir. Burada sıcaklık artarsa arkadaşlar çözünürlük artmış olur. Hatta şunu da ifade edeyim. KÇÇ'de artacaktır. O da doğru orantılı. Bunu da söylemiş olalım. Yani üçüncü bilgi yargımız da doğru. Burada sadece üçüncü yargının doğru olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız yalnız 3 Bursa olmalıdır.
Şekilde verilen elektrokimyasal pilin çalışabilmesi için işlemlerinden hangileri ayrı ayrı uygulanabilir? Bakınız her iki kaptaki metaller ve metallerin daldırıldığı çözeltiler aynı. Dolayısıyla bu tarz piller derişim pili oluyor. Yalnız bu iki kaptaki bulunan çözelti derişimleri aynı olduğu için bu pil çalışmayacaktır. Peki biz bu pili çalışır hale getirebilmemiz için ne yapmamız lazım? Hemen şunu ifade edeyim yargılara geçmeden önce. İki kap arasındaki derişim farkı artması lazım arkadaşlar. Derişim farkı arttıkça pilimiz çalışır hale gelir. Bunu söyledikten sonra öncülleri okumaya başlayalım. Birinci kapta aynı sıcaklıkta çinko nitrat katısı çözmek. Bakınız birinci kapta 0,01 molar çinko iyonları mevcut. Siz ekstradan dışarıdan çinko iyonları eklerseniz arkadaşlar kabın içerisine, dolayısıyla çinko iyonlarının derişimini arttırmış olursunuz ve bir derişim farkı meydana gelir. Yani birincisi doğru olacaktır. Pilimiz çalışır vaziyete arkadaşlar dönüşür. İkiye bakalım. İkinci kaba aynı sıcaklıkta saf su eklemek. Saf su eklemek demek hacmi arttırmak demektir. Dolayısıyla molar derişim azalır. Yine iki kap arasındaki derişim farkı açılmış olur. İkincisi de doğru. Pilimiz çalışır hale gelir. İkinci bilgiyle de arkadaşlar. Birinci kaptan aynı sıcaklıkta çökme olmadan bir miktar su buharlaştırmak. Birinci kapta suyu buharlaştırmak demek arkadaşlar hacmi azaltmak, derişimi arttırmak demektir. Sonuç itibariyle her iki kaptaki derişim farkı açılmış olur. Derişim farkı artar. Bu da ne demektir? Pilimiz çalışır hale gelir. Üçüncü bilgi de doğru. Önemli olan arkadaşlar burada derişimlerin iki kap arasındaki derişim farkını açmak gerekir. Bunu yaptığımız sayede pilimiz çalışır duruma geçecektir. Yani burada 3 yargı da arkadaşlar doğru oluyor. Cevabımız 1, 2, 3 Edirne olmalıdır. Yukarıdaki tabloda anorganik ve organik bileşikler ile ilgili olarak verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? Yanlışı soruyor. Anorganik bileşikler genellikle iyonik yapılıdırlar. Metal, ametal element atomlarının elektron alışverişi sonucunda oluşturdukları iyonik yapılı bileşiklerdir. Organik bileşikler için genellikle kovalent yapılıdırlar. Bunlar da ametal element atomlarının elektron ortaklaşması sonucunda oluşturdukları kovalent yapılardır. Birinci ifade her ikisi için de doğru. Anorganik bileşiklerin tepkimeleri yavaştır denilmiş. Arkadaşlar aksine hızlıdır bunların tepkimeleri. Tepkimeleri genellikle hızlıdır organik bileşikler için. Bunların da tepkimeleri arkadaşlar yavaştır. Hatta katalizöre bile ihtiyaç duyuluyor. İkinci bilgi her ikisi için de yanlış. Anorganik bileşikler genellikle yanıcıdırlar. Yanıcı özellikleri yoktur arkadaşlar genellikle anorganik bileşiklerin. Tabi anorganik olup yanıcı olan bileşiklerimiz de mevcuttur ama genel özellikleri bakımından yanıcı değillerdir.
Gelelim organik bileşiklere. Doğadaki sayıları anorganik bileşiklere göre daha azdır denilmiş. Aksine arkadaşlar daha fazladır. Üçüncü yargıda her ikisi için de yanlış oluyor. Dolayısıyla cevabımız 2-3 Bursa olmalıdır. Temel hal elektron dizilişinde L eşittir 0 olan, yani açısal momentum kuantum sayısı 0, başka deyişle S orbitallerinde toplam 8 elektron bulunan atomun atom numarası aşağıdakilerden hangisi olamaz? Soru bu şekilde. Dolayısıyla biz alternatif elektron dizilimleri yazmamız lazım. Yani S orbitallerinde toplam 8 elektrona sahip alternatif elektron dizilimlerinin yazılması gerekiyor. Hemen başlayalım. 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p6, 4s kare şeklinde ilk olarak sonlandıralım. Bakınız buradaki toplam elektron sayısı S orbitallerinde 8 oluyor. Saydığınız zaman bu X element atomunun arkadaşlar elektron sayısı 20. Temel halde de atom numarası 20 olacaktır. Yani E seçeneğini elemiş olduk. Böyle bir şey atom numarası 20 olabilir söz konusudur. Peki sevgili arkadaşlar 4s2'den sonra 3d1 ile sonlandırsak burada da L eşittir 0 olan orbitallerine 8 elektron bulunduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla buradaki X atomunun elektron sayısı 21 temel halde. Dolayısıyla atom numarası 21 olacaktır. Yani bu da mümkün. D'yi de elemiş olduk. Peki 30 olabilir mi? 3D1 değil de arkadaşlar bu sefer de 3D10 ile sonlansın. Yine aynı şekilde bakınız S orbitallerindeki elektron sayısı değişmiyor. Yani X'in arkadaşlar atom numarası 30 da olabiliyor. Bu da mümkün. Peki 36 olabilir mi? Yani bundan sonra da devam ettirebilir miyiz? 3D10'dan sonra 4P6 gelecektir 36 olabilmesi için. Yine aynı şekilde S orbitallerindeki elektron sayısı değişmiyor. 36 da mümkün. Peki A olabilir mi? 37. Yani 4P6'dan sonra arkadaşlar 5S1 ile bitmesi gerekir 37 olabilmesi için. Bakınız 4S2'ye kadar 8 elektrona sahipti. 5S1 ile bittiği için toplamda L eşittir 0 olan 9 elektrona sahip oluyor. Yani böyle bir şey mümkün değil, olamıyor. Cevabımız Adana olacaktır. Aşağıda verilen moleküllerden hangisinin Lewis yapısı yanlış gösterilmiştir? Seçenekleri tek tek incelemek istiyorum. Bakınız metan molekülü. Burada merkez atom karbon, en fazla bağ yapan atom. Elektron sayımız 6 temel halde. Bunun katman elektron dizilimini yapıyorum. Değerlik elektron sayısı 4. Dolayısıyla 4 tane karbon atomunun üzerinde arkadaşlar eşleşmemiş, yani tekli elektron vardır. Bu da karbonun 4 tane bağ yaptığını gösterir. Hidrojenden de bir tane değerlik elektron olduğu için bunlar bu şekilde ortaklaşa kullanılaraktan 4 tane tekli bağ yapacaktır. Gördüğünüz gibi ve burada karbon atomu oktetini tamamlıyor. Bağlayıcı 8 elektrona sahip. Hidrojenler de arkadaşlar dubletini tamamlayacaktır. Burada da 2 elektron olduğu için. Dolayısıyla metanın Lewis nokta yapısı doğrudur. A'yı elemiş olduk. Gelelim B'ye. Su molekülünü görüyorsunuz. Sudaki merkez atom en fazla bağ yapan atom oksijen. Oksijenin Atom numarası 8. Katman elektron dizilimini yaptığımız zaman temel halde 6 tane değerlik elektronu var. Bakınız merkez atom oksijen. Şu şekilde elektronlarını yerleştiriyoruz. 2 çift ortaklanmamış elektron yer alıyor. Yani bağ yapımına katılmayan 4 tane elektron var. 2 tane de arkadaşlar tekli elektron var. Bunlar da bağ yapımına katılıyor. Bakınız burada 2 bağ yapacaktır dolayısıyla. Çünkü bir atomda tekli elektron sayısı kadar kovalent bağ yapacaktır. 2 tane tekli elektron olduğu için burada 2 tane kovalent bağ yapar hidrojen atomuyla. Merkez atom oksijen oktetini tamamlıyor. Hidrojenler de metan molekülündeki gibi dubletini tamamlayacaktır. Yani B seçeneğimiz de doğru. Gelelim C'ye. Burada metil alkolün Lewis nokta yapısını görüyoruz. Burada merkez atom yine karbon. Hidrojenlerle arkadaşlar tekli bağ yapmış. Hidrojenler dubletini, karbon ise oktetini tamamlıyor. Gördüğünüz gibi merkez atomun üzerinde ortaklamamış elektron çifti bulunmuyor. Yalnız oksijen oktetini tamamlayabilmesi için üzerinde iki çift ortaklamamış elektron bulunur. Dolayısıyla bu C seçeneğinde verilen Lewis yapısı doğru. D'ye bakalım. Amonyak molekülünü görüyorsunuz. Amonyak molekülündeki merkez atomu arkadaşlar azot. Bunun da atom numarası 7. Katman elektron dizilimini yapıyorum. 2, 5. Değerlik elektron sayısı 5. Dolayısıyla azotun üzerinde bir çift ortaklamamış elektron yer alır. Bakıldığı zaman arkadaşlar burada azot atomunun üzerinde de 3 tane tekli elektron yer alıyor. Yani azot atomu 3 tane kovalent bağ yapar. Kimle? Hidrojenle. Bunlar elektron ortaklaşmasıyla polar kovalent bağ oluşturacaktır. Lewis nokta yapımız tam olarak bu şekilde olur. Azot merkez atomu oktetini tamamlarken hidrojenler de dubletini tamamlıyor. Tamam, burada D seçeneğinde 3 tane bağ yaptığı görülüyor ama azotun oktetini tamamlayabilmesi için ve 5A grubunda yer aldığı için merkez atomunun üzerinde bir çift ortaklamamış elektron bulunması da gerekirdi. Burada D seçeneğimiz yanlış, cevabımız deniz olmalıdır. E'ye bakalım. Etilen molekülünü görüyorsunuz. Alkenin ilk üyesi etilen ya da eten. Karbon karbon ikili bağı var. Gördüğünüz gibi karbon atomları arasında 4 tane bağlayıcı elektron yer alıyor. Hidrojenlerle de tekli bağ yaptığı için bunlar da dubletini tamamlıyor. Karbonun arkadaşlar oktetini tamamlıyor. Yani E seçeneğimiz de doğru. Dediğim gibi cevabımız deniz olmalıdır. Yukarıdaki görselde verilen madde ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Arkadaşlar bu görselde verilen maddemiz karbonun yapay allotroplarından karbon nanotüptür. Bir yapay allotroptur. Şimdi bakalım birinci yargıya. Grafite uygulanan özel işlemler sonucu elde edilir. Evet, bu ifademiz doğru. Grafite uygulanan bazı özel işlemler sonucunda elde edilen nanometrik boyuttaki silindirik tüpler arkadaşlar biz nano tüp olarak ifade ediyoruz. Yani birinci ifademiz doğru. İkiye bakalım. Nano ölçekte birçok fiziksel, kimyasal, yapısal, elektriksel ve optik özelliklere sahiptir. Demin de bundan bahsetmiştim. Nanometre boyutundaki arkadaşlar karbonun yapay allotroplarından bir tanesidir. Bunların birçok özelliği fiziksel, kimyasal ve yapısal ve elektriksel olarak arkadaşlar optik özelliklere sahiptir. Yani ikinci yargımız da doğru. Karbonun doğal allotroplarındandır. Demin de ifade ettiğim gibi arkadaşlar bu bir doğal allotrop değil. Özel işlemler sonucunda laboratuvar ortamında yapılan yapay bir sentetik allotroptur. Üçüncü ifade yanlış. Yanlışı sorduğu için cevabımız yalnız 3 C olmalıdır.